Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ClasseCR. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan Clash Royale'e başladığım serinin ikinci bölümündeyim. Bugün sizlerle birlikte iki maç atacağım çünkü çok enerjiyim. Ve ilk videoma attığınız destekler için çok teşekkür ederim. Almam gereken kutulara kontrol edip hemen maçıma geçiyorum. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi maç bulmaya başladı. Ve hemen rakibim eşleşti. Evet, sahayı birazdan dev atmayı düşünüyorum. Birazcık iksir toplamam lazım başta. Beklemenizi tavsiye ederim. Devin arkasına şövalye attım. O da şövalyenin önüne minyonlar ve mini pekka attı. Pardon, silahşör ve mini pekka atmış. Evet, ben mini Pekka'nın önüne minyonlar atmayı tercih ettim. Arkasında da silahşör var. Onun arkasına da okçular atmayı tercih ettim destek için. Ve karşı kulenin canı hemen çok azaldı. Ve burada da mini Pekka'yı atıyorum. Üçünü de çok kolay bir şekilde becereceğini biliyorum. Ve karşıdaki kulenin canı çok az kaldığı için biraz daha iksir toplamaya odaklı oynuyorum. Karşı dev attı. Benim de şövalyeyle silahşör atmam gerekiyor. Çünkü mini Pekka'm destemde yok. Hızlı deste çevirmeye çalışıyorum burada da. Destek için arkasına da bir tane okçu gider diyorum. Ve mini Pekka ile minyonlar atıyor. Mini Pekka her şeye çok hasar vuruyor. Orada dev arkasına mini Pekka atmayı düşündüm ama yeterince iksirim olmadığını fark ettim. Şimdi biraz iksir toplamaya başlıyorum. Ve karşı gördüğünüz gibi şövalye attı. Ben ilk başta mini Pekka'mı atarak hızlı davrandığım için arkasına dev atamadım. Aslında biraz daha burada iksir toplamaya çalışıyorum. Çok da karakter spam'i atmasanız iyi olur. İksiriniz bitince çok hızlı şey olmaz. Evet, ilk maçım bitti arkadaşlar. Bu adama çok uyuz olduğumdan dolayı toksik emoji atmaya başladım. Bir tane atıp hemen diğer maçıma geçeceğim. Şimdi ödülüm var arkadaşlar. 3 yıldızlı bir ödül geldi ve mızraklı goblinim açıldı. Ve kupa yolundan da 20 kartlık ödülüm geldi. Ve ben mızraklı goblin tercih ettim.
Şimdi destemden kartımı yükselteceğim. Mızraklı Goblin'imi yükseltiyorum. 4. seviyeye kadar yükselteceğim. 2. seviye oldu. 3. seviye oldu. Ardından da 4. seviye oldu. Ve Mızraklı Goblin'i desteme almayı düşünüyordum. Ondan önce sol üstten hediyelerimin geldiğini fark ettim. İkinci seviye oldum. Şimdi Kule Prensesini yükseltiyorum. İkinci seviye oldu. Minyonlarımı da yükseltiyorum. Minyonlar çok fazla canlı karakterlere çok fazla vurmamı sağlıyor. Evet. Şimdi mızraklı goblini desteme almayı düşünüyorum. Ama ondan önce oklarımı ikinci seviyeye yaptım. Şimdi oklarımı kaldırdım. Onun yerine 4 seviye yaptım. Mızraklı goblinimi yerleştirdim. Ve iyi bir deste ayarlamasından sonra maçıma başladım. Şu anda eşleşiyor ve hemen rakibimi buldu. Divine Waffle geldi, 65 kupalık. Waffle çok severim. <laughs> Şimdi mini Pekka attım sahaya. Ardından da support için okçular attım. Şövalye ve okçulara ateş topu atarak üçünü de yok ettim. Şimdi şarjım çok azaldığı için uyarı verdi. Ama ben aldırış etmeden devam ettim. Şimdi devin arkasına mızraklı goblin attım. Ve devin önüne minyonlar attım. Ama minyonlarım ikinci seviye olduğundan dolayı çok hasar veremiyor. Dev birazcık kuleme vurduktan sonra okçular attım. Okçular deve birazcık hasar verdi. Ondan sonra da devi yok etti. Ve benim kulemin canı 348 kaldığından dolayı biraz daha tedirgin olmaya başladım. Ama sonra karşının ana kulesini gördüm ve 607 kalmış. Aman ben bunu yenerim dedim. Ve full hücum oynadım. Karşı şövalye attı. Ben de onun karşısına minyonlar attım.
Ve karşı ana kulenin canı 143 kalmıştı. Ne yapabilecekti ki? Dev atarsa artık çok geçti. Ve benim okçular ve minyonlarım vardı. Ardından silahşör attım. Silahşör çok hızlı bir şekilde iki vuruş tamamlayarak 3 taş çekmemi sağladı. Ve ardından buna da uyuz olduğum için emoji attım. Ve birazdan sanırım ödül alacağım. Çünkü her maç sonrası ödül veriyor. Evet, şu an 2 yıldızlı bir şey açtım. Evet, okçulara 12 puanım geldi. Savaş flamasını değiştirmeye karar verdim. Ve bence böylesi daha çok güzel. Evet, sonra okçularımı yükseltmeyi aklıma koydum. Ve okçularımı 4. seviyeye yaptım. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.